İkna ettim, elini tuttum böyle, ver dedim. Ver Özlem, veriyor musun Özlem? Özlem anlaştık mı?
Anlaştık mı? Anlaştık.
Anlaşmaz.
Anlaştık, tamam.
<laughs> Tamam. Beni birazcık kazıklamışsın sanki Özlem.
Neyse.
Birazcık kazıklamışsın beni sen.
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Okfis'ten gelen popitlerimizle, yani yepyeni popitlerimizle takas trading yapacağız.
Evet. Yeni Popit.
Hazır mısın Fatih?
Evet, Özlem'inden tüm popitleri hepsini alacağım. Hepsini alacağım.
Bakalım kim neyi alacak göreceğiz.
Hepsini alacağım.
Kim neyi alacak göreceğiz.
Göreceğiz Özlem.
Arkadaşlar bu videoda kullandığımız tüm popitler Okfis'ten geldi. Aşağıya linklerini ekliyorum.
Evet.
Haberiniz olsun.
Şimdi al onu Özlem. Özlem onu oradan alır mısın?
Ben bununla başlayacağım.
Al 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 al.
Dondurmayla başlayacağım.
Dondurma ama ya kabul etmiyorum Özlem.
Vermezsen verme.
Kabul etmiyorum arkadaş. Yani alt üstü bir tane dondurma ben sana.
Bir tane daha şey versen verecektim zaten.
Simple Dimple verdim ben sana. Bu çok şirin ayıcığı verdim ben sana.
Tamam istemiyorum bir daha, tamam çek çek, tamam versen ver, ne vereceksen ver hadi.
Hiç de kabul etmedi. Tabii bak şimdi Özlem. Hiç böyle şey yapamayacağım bir şey veriyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3 geliyor. Kabul, kabul, kabul. Ha ha ha. Güzel bir trade oldu Özlem.
Evet bu benim.
Çok teşekkür ediyorum sana. Çünkü ben şeyi seviyorum. Neydi onun adı Özlem?
Neyi seviyorsun?
Bu şeyleri.
Eşitliği mi?
Hayır. Bu renk popitleri seviyorum ben arkadaşlar.
Ya ben onu düşünemedim.
Evet. Hadi şimdi. <laughs> Sıra sende Özlem.
Tamam hadi.
Özlem.
Geliyor geliyor.
Güzel, güzel, güzel bir tane bir şey. Wow.
Dur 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 dur, ben dayanamayacağım, dur.
Niye?
Arkadaşlar bunu bekliyordum.
Bir dakika, bir şey diyeceğim Özlem.
Bak.
Ben hiç onunla oynamadım biliyor musun?
O zaman oynasaydım vermeseydin.
Bir kez oynayayım. Nasıl bir şey olduğunu ben hiç bilmiyorum Özlem onun.
Asla. Duydun mu nasıl bir şey? Bak.
Tamam bir bak.
Hayır asla.
Bir tane de mi bak?
Hayır hayır. Al al kendi şeyini hadi, dayanamadım ben onu patlattım.
Tamam o zaman. <laughs> Pıtır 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 patlattım hepsini.
Fatih efekt yapma, zaten patlıyor popet.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeyim mi?
Evet.
Şilan buna geçen videoda biz çilek dedik. Şilan buna havuç dedi.
Evet.
Sonra ben bunu Ofiste ananas gördüm.
Yok artık. Gerçek mi diyorsun? Herkes buna havuç diyordu ama.
Gerçekten. Yani Ofis doğrusunu biliyordur diye düşünüyorum. Sizce arkadaşlar bu ne? Havuç, bak koyuyorum.
Evet, havuç olabilir, çilek olabilir, ananas.
Havuç, çilek, ananas. Hangisi mantıklı?
Tamam, bilmiyorum ama boş ver.
Soruyorum, kim doğru söyledi? Havuç, çilek, ananas.
Ben aldım ama güzel bence bu, evet.
Şimdi bunu patlatacağım.
Özlem ben aldım dedim ama hiç oralı olmadı.
Ay anlamadım.
Özlem öyle patlatma mı olur?
Arkadaşlar acaba çok merak ediyorum arkadaşlarımız ne diyecek buna.
Evet, şimdi sıra kimde? Sende Özlem.
Bir sürü popitim oldu.
Ha, bende. Dur bende. Evet arkadaşlar geliyor. Hazır mısın Özlem? Hop. Kabul arkadaşlar.
Oldu canım. Oldu canım.
Kabul edilir mi yani şöyle bir popite?
Ya ne demek, ben sana simple dimple vermişim ya. Bak dimple.
Simple dimple, simple dimple.
Simple dimple, simple dimple.
Vermem, vermem, vermem arkadaşlar.
Vermezsen verme.
Vermem, vermem, vermem. Evet.
Vermezsen verme.
Şimdi güzel bir tane geliyor Özlem. Hazır mısın?
Gel.
Aa sen vereceksin. Sen ver bana.
Ha tamam. Tamam ben veriyorum.
Hadi. Ama güzel. Şunu almak çok istiyordum.
Yani aynısını verdin ama neyse.
Ama şunu almak çok istiyordum Özlem bak. Minnoş minnoş.
Yalnız bunlar patlamış. <laughs> Dur bak şimdi.
<laughs>
Ben bunun sesine bayılıyorum ya.
Miniklerden minik ses çıkıyor. Evet. Evet. Evet Özlem. Öyle patlamaz Popit. Öyle patlamaz.
Patlıyor bak. Hop.
Yapma. Hadi Özlem. Güzel, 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 güzel bir popit istiyorum.
Bayağı bir popitim oldu.
Lütfen hiç güzel popit sunmadın.
Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorsun? Aa, pardon. Ben direkt kabul etmeyeceksin diye düşündüm yani böyle.
Ya.
Ver, tamam tamam.
<laughs>
Oo, çok güzel.
Fatih ya.
Evet.
Arkadaşlar bu roket müthiş patlıyor.
Ne oldu?
Bakın o yüzden bekledim. Rokete bayılıyorum.
Özlem, yapamadığımız trade geliyor. Hazır mısın?
Yes.
Bak bu sefer kabul ettir.
Tamam hadi.
1, 2, 3. Anında kabul ettim Özlem. Neden biliyor musun?
Neden bilmiyorum.
Ya çünkü ben bunlara dayanamıyorum arkadaşlar.
Bak bak şimdi izle bak.
<laughs> Ne yapıyorsun? Klavye mi çalıyorsun Özlem?
Bak.
Evet, bir de arkadaşlar bir de şunların tatlışlığına bir bakar mısınız?
Huu, hepsi gitti. Dev Popit.
Çok tatlılar yani gerçekten.
Efekt yapıyorum. Ya Fatih.
Nasıl patladı gördünüz mü? Evet arkadaşlar bunlar o kadar patlamadı. Bunları ağzımla patlattım.
Tamam Popit'ini de al git hadi yeter.
Özlem. Ya ne demek ya? Ne demek yani? Şurada güzel bir popit kazanmışım. Arkadaş elimde popit kalmadı.
Şunları istemiyorum. Başka bir şey ver.
Elim daha ne vereyim? Başka bir şey kalmadı bende.
Tamam baştan, tamam baştan.
Nasıl baştan?
Başka bir şey ver.
Allah Allah. Kabul, kabul, kabul.
Robot. Bakın. Ops.
Evet, güzel bir takastı.
Allah gitti robotum aşağıya gitti.
Bu takası benimle yaptığın için sen... Aa, burası sarıymış. Çok teşekkür ederim Özlem.
Uçtu robotum. Anneciğim verir misin? Teşekkür ederim anneciğim.
Evet, Şilan da arka planda bize yardımcı oldu.
Evet, Şiran yandan bizi izliyor.
Evet, şimdi geliyor Özlem.
Şimdi yine ben.
He, şöyle. Bak, ben seni ikna ettim arkadaşlar.
Aman be, tamam ya, acıdım ya. Tamam, al, al, tamam, al.
İkna ettim. Elini tuttum böyle, ver dedim. Ver Özlem, veriyor musun Özlem? Özlem anlaştık mı?
Anlaştık mı? Anlaştık, anlaştık, tamam.
Anlaşmaz. <laughs> Tamam.
Fatih.
Arkadaşlar biraz da hastayım.
Oy oy. Ama korona değil. Ama korona değil. Şimdi ortalığı karıştıracaksın. Hastayım diyorsun.
Bunlar hep tersmiş. Yani bana gittin. Ters popitleri verdin ya.
Ters popit vermedim Özlem.
Bak şu tersmiş bakın.
Hayır, ters değil, gayet de sakinler.
Ters miymiş?
Ters değil Özlem.
Burası tersmiş.
Sakin insanlar, hiç de ters değil.
Ha tamam çekil.
Evet Özlem, son kaldı.
Fatih son takas.
<laughs> Evet arkadaşlar, birer tane popitimiz kaldı.
Hayır, orada bir sürü aldığın var.
Vermem onu.
Ben de vermem.
Aldığımı niye veriyorum Özlem?
Ben de vermem.
Hayır, birer tane popit kaldı. Hadi ne olur kabul edelim.
Fatih.
Özlem lütfen. Evet. Dondurmayı da aldım arkadaşlar.
Bak benim sese bak.
Çok güzel. Özlem bir şey diyeceğim.
Woo, popitlerimizi gösterelim.
Şimdi popitlerimizi getirelim. Hadi.
Bak ilk önce sen koy.
Tamam. Arkadaşlar kimin popitleri?
Ortaya. Kaç popitin var sayalım mı bir?
Say Özlem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane popit.
Evet. 9 tane popitim arkadaşlar.
Şu da senin 10.
Aa, pardon 10 taneymiş. Bu da varmış.
Şimdi benimkileri sayıyorum.
Yani harika popitler aldım arkadaşlar.
Bir dakika hayatım, taşıyamıyorum. Bir dakika dur, dur canım benim.
Aa, bu kadarını sana mı verdim ben?
Evet, ofis popitlerim arkadaşlar.
Şaka.
Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Şaka olan. Ya.
Arkadaşlar kimin popitleri daha güzel?
Arkadaşlar bir dakika bir şey diyeceğim Özlem. Ben bu takas işini beceremiyorum.
Evet, sen oynama bir daha.
Evet yani.
Sen bir daha oynama Fatih.
Bu kadar şeyi nasıl veririm ben ya? Ben mi verdim bu kadar şeyi ya?
İşte yani şunları almışım. Bak.
Gitti arkadaşlar, gitti.
Şunları vermişim sana. Bildiğim bunları sana yani vermişim.
Yani beni birazcık kazıklamışsın sanki Özlem.
Neyse. Neyse.
Birazcık kazıklamışsın beni.
Yani artık şimdi öyle kötü şeyler söylemeyeyim.
Sen Özlem, senle ben ticaret yapmam.
Ayıp şeyler.
Evet ama ben tabii hiç yapmamışsın arkadaşlar.
Hiç öyle şeyler yapmadım ben. Ayıp.
Hiç gözüküyor yani orada.
Ne yapayım? Saf olmasaydın sen de almasaydın.
Tamam tamam hadi.
Allah Allah.
Hadi görüşürüz Özlem, hadi. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.